Acelemiz olduğunda sünnetleri terk edebilir miyiz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu konuda tabii bizim tavsiyemiz hiçbir şekilde sünnetlerin terk edilmemesidir. Ancak tabii kardeşimiz şöyle bir şeyle karşılaştıysa, hocam sünneti kılacak olsam namaz vaktim çıkacak veya hocam iş için son derece zorunlu bir durumum var, çok acelem var, zorunlu bir durum, keyfi bir durum değil, sünneti terk etmem gerekiyor. Bu durumda terk edilebilir mi? Burada tabii evvela şunun unutulmaması gerekir. Sünnetlerin her birinin, namazın revatip sünnetlerinin, yani önündeki ve sondaki sünnetlerin her birinin mertebesi bir değildir. Özellikle sabah namazının sünneti neredeyse vacip mertebesindedir fukahaya göre. Aynı şekilde öğlen namazının sünneti de aynı şekilde vacibe yakındır ve mazeretsiz oturarak kılınamaz. Bu iki sünnet namaz son derece müekkettir ve vacibe yakındır. Bunun dışında akşam namazının son iki rekat sünneti, öğlen ve yatsının son iki rekatlık sünnetleri de aynı şekilde müekkettir. Dolayısıyla acelemiz var ve dolayısıyla sünneti terk etmemiz gerektiği zaman da imkan nispetinde bu müekketleri terk etmememiz gerekir. Çünkü bunlar müekkettir. Hatta az önce ifade ettiğimiz gibi sabah namazının sünnetiyle öğlen namazının ilk sünneti vacibe yakın neredeyse sünnet. Ha, bunların dışındakilerse gayri müekket sünnetlerdir. İkindinin sünneti, yatsı namazının ilk sünneti gibi. Ha, mazeretimiz ve bir takım zorunluluğumuz olması durumunda bu sünnetler terk edilebilir. Ancak bunlar dışındaki sünnetlerse kavi sünnetlerdir. Bunları çok zaruri durum olmaması durumunda terk edilmemesi gerekir.